Müthiş bir güzelleşme ve düzelme var. Yani böyle cesaret verici bir hava var. Yani bu şeyde e, şimdi B B C ile ilgili yeni bir yani bilgi elime geçti arkadaşlar. O yüzden bu video biraz da İngilizce ile alakalı. Şimdi ben normalde Manchester Guardian diye bir gazete var, onu kullanıyorum. Ya çok biraz ileri düzey yani hizmetleri var. Aslında çok iyi bir gazete ama yakın zamanda böyle milletten işte biraz reklam ve para olayı ön plana çıktı, rant olayı. Ben de B B C yazdım, sonra B B C Learning diye bir şey çıktı. Orada aslında B B C ücretsiz İngilizce öğretiyor. Ben de şunu anlamıyorum. Hani İngilizce, Almanca bu kadar sayfa varken hani ücretsiz servis veren, tamam böyle yani neden hala insanlar böyle işte özel okullar İngilizce eğitim verdiği için, ha tren geldiği için içeriye girmek için ikinci sebep oluştu. Yani dil öğrenmek bu kadar zor olmamalı normalde ama yani biraz uç noktaya taşınmış gibi. Yani mesela Bilkent çok iyi bir eğitim veriyordur ama onun yanında dil de öğretiyordur ama bunu çoğu okul için söylemek mümkün mü yani? Yani şimdi yeni açılan bir sürü özel okul var. Onlarda aynı hizmet olmayabilir. Evet, burada Almanca sözlük derken İngilizce neler varmış? Little Prince, sonra Aleph var. Bunların ikisi de çok iyi kitaplar. Ha, Prens'in kendisi var. Harika. Evet, bugün biraz İngilizce öğrenenler için avantajlı bir durum var. Evet, avantajlı durum şu arkadaşlar. Şöyle yani en güzel yöntemi, güzel bile diyebiliriz ya. İç açıcı. Bakın bu kitap harbiden çok güzel. Bunun Almancası da yanımda aslında, doğru. Onu da getirmem gerekiyordu. Almancadan da bahsediyorum ya. Bunun Fransızcası var yanımda ama şu an konu İngilizce ve Almanca arkadaşlar. Almanca düzensiz fiiller sözlüğü. Evet. Bu Alef'in Almancasını da getireyim. Tümden güzel olsun. Evet, Pen Almanca.
Neyse arkadaşlar, üçlü video da yapabilirik ama o zaman İngilizce gölgede kalıyor. Hollandaca şu an popüler değil ama biraz şimdi Paulo Coelho Almanca. Burada şey var, defterimiz var. Deftersiz olmuyor biliyorsunuz. Burada biraz yolunu kaybetmiş bir penguen var. Tropik penguen. Hiç böyle penguen gördünüz mü? Yani anahtarlık aslında, bu da anahtarlıktan düşmüş. Penguenler yaramaz olduğu için anahtarlıktan düşebiliyorlar. Şimdi bu gerçekten ekol kitaplar. Prince Machiavelli İngilizceye çevrilmiş. Bu Fransızcadan çevrilmiş ama çok iyi kitaplar. Bu da Portekizce'den çevrilmiş. Almancası bu arkadaşlar. Hani sarı fare de burada, çok güzel bir set oluşturduk. Uzun süredir ilk kez İngilizce ve Almanca video yapıyorum. Yine de bunun başına Almanca koyalım. Çünkü maalesef yani İngilizce ile başladığında daha çok izlemeleri daha da düşecek. Almanca ve İngilizce öğrenmenin en cesur değil de en harika diyelim. Yani en harika yöntemi arkadaşlar. Yani dünyanın en iyi kitaplarını okuyoruz işte. Yani yazılmış en iyi kitaplar yani hani kitap tavsiyesi, kitap tavsiyesi dediniz işte, hem dil öğreniyorsunuz hem kitap tavsiyesi. Size ücretsiz, tamamen sıfır, zero cost Almanca İngilizce öğrenme yöntemi arkadaşlar. Aslında yeni sloganım bu da. Bunu başlığa dönüştürmem lazım. Bir kuruş para harcamadan bu iki dili öğrenmenizi garanti ediyorum. İyi günler. Have a nice day. Bye.